Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içinizi ısıtacak tam bir şifa deposu harika bir çorba tarifim var. Öncelikle burada patates, domates, havuç ve soğan var. Kapya biberi de kullanın arkadaşlar. O da çok yakışıyor, içerisinde renk veriyor. üç tane küçük patates kullandım. Eğer büyükse bir tane kullanmanızı tavsiye ederim. Yaz mevsimi olmadığı için çeri domatesi kullandım. Domates soslarım bu sene çok erken bitti. Çok fazlasıyla kullandık. İzliyorsunuz. Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Soğanı büyük kullandım. Bir tane büyük soğan kullanıyorum. Aynı şekilde doğruyorum. Hepsini birlikte pişireceğiz arkadaşlar. Havuçları da küp küp doğruyorum. Ve artık sebzelerim hazır. Pişirme işlemine geçiyorum. Tencereye dört beş yemek kaşığı kadar zeytinyağı aldım. Sebzeleri ekliyorum. Sebzeleri öncesinde bir üç beş dakika kadar kavuracağım, soteleyeceğim. Daha da lezzet katması için. Bizim evin en sevilen çorbalarından bir tanesidir. Çok yapılıyor arkadaşlar. Sayfamda da zaten birçok çorba tariflerim, çeşitlerim var. E, binlerce kişi tarafından denenen, çok beğenilen tarifler. Mutlaka bir göz atmanızı tavsiye ederim. Bir tatlı kaşığı kadar salça ekledim. Sadece lezzetlendirmesi için. E, normalde salçaya gerek yok. Kapya biberi kullanırsanız salçaya gerek yok arkadaşlar. Şöyle bir, bir dakika kadar salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavurdum ve üç diş sarımsak, domatesleri ilave ediyorum. Tekrar şöyle bir soteliyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Ve bir tane de tavuk suyu ilave ediyorum. Normal e, köy tavuğu suyu ekledim arkadaşlar. Bu şekilde ben donduruyorum. Fazla su ekleyerek haşlıyorum tavuğu. Tavuk sulu, e, et sulu çok lezzetli oluyor. Şöyle iyice piştikten sonra blenderdan çekiyorum. İyice eziyorum. Bol sebzeli, bol e, et sulu harika bir çorba oluyor. Mutlaka yapın, deneyin, unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Şöyle çorbayı çektikçe biraz koyulaştı ama hiç problem değil. Su ile çoğaltabilirsiniz.
Oldukça da bereketli bir çorba oluyor arkadaşlar. Şöyle üzerine bir miktar daha su ekledim. Sizler su miktarını, e, koyuluğunu ne kadar seviyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Üzerindeki biraz köpükleri almak istiyorum. Muhteşem. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Kaynamaya bırakıyorum. İyice kaynadıktan sonra bir çay bardağı tel şehriye ekliyorum. Tel şehriyeler kabarıncaya kadar pişiriyorum. Olsun diyorum. Kıvamını da sizlere şöyle göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Tam kıvamında harika bir çorba oldu. Evet, üzerine olmazsa olmazım karabiber. Çorbalarda karabiberi çok severim. Tüm yemeklerde de öyle, karabiber aşığıyım diyebilirim. Şöyle birkaç tutam da maydanoz ilave ediyorum. Artık çorbam servise hazır sayılır. Dilerseniz bol ekşi de ilave edebilirsiniz içerisine. Ben servis aşamasında ekleyeceğim. İsteğe bağlı. Dinlenmesi için bir on dakika bıraktım. Ve servise alarak sizlere bir de kıvamını göstermek istiyorum. Şöyle tekrar. Of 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 of. Bir tencereye biz ailece dört kişi tüketiyoruz arkadaşlar. Umarım sıkılmadan keyif alarak izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Yine de sormak istediğiniz sorularınız varsa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Çorbamın şöyle kıvamını görüyorsunuz. Çekimlerini doyamadığım harika bir tarifimin daha yavaş yavaş sonuna geliyorum. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Of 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 of. Yeme de yanında yat derler ya, gerçekten öyle oldu. Kaşıkla da şöyle kıvamını görelim. Ve artık videomun sonuna geldim. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.